İyi bayramlar. Bu da ses var mı yok mu konusunda önce bir test olsun. Bakalım test sonucunda ses var mı? En azından manzara harika, öyle değil mi? Ben değil tabii ki. Arka taraf. Ses var mı yok mu kontrol etmem gerekiyor. Çünkü en son buradan yaptığım yayında hiç ses yoktu. O bir felaketti benim için. Aynı şeyi bir daha yaşamak istemiyorum doğrusunu isterseniz. Bence süper. Seste bir problem yok. Siz de yavaş yavaş gelirsiniz. Tabii ki Avrupa Şampiyonası'ndan konuşacağım ama onun öncesinde Toprak Razgatlıoğlu bugün İtalya'daydı ve Süper Pol yarışını bir kez daha zaferle bitirdi. Toprak Razgatlıoğlu birinci sıradaki yerini koruyor. Bir kere öncelikle Toprak Razgatlıoğlu'na bir alkış gönderelim. Yaptığı iş çok büyük bir iş. Geçen sene de podyumun zirvesindeydi biliyorsunuz. Ergin Ataman, ona tebrikler. Panathinaikos biliyorsunuz Olympiakos'la playoff final oynadı Yunanistan'da. Olympiakos iki sıfır öne geçti. Ama Ergin Ataman dedi ki ben Yunanistan'da da şampiyon olacağım. Buna kendisi inandı. Takımını inandırdı. Oyuncularını inandırdı. Ve sonrasında evet arka arkaya üç karşılaşmayı kazanarak Euroleague'den sonra, Turkish Airlines Euroleague'den sonra Yunanistan'da da şampiyon olmayı başardı. Alkış hak etmiyor mu? Ergin Ataman, tebrik ederim. Hiç sempatik gelmez bana. Yani sevmek için bir insanı tanımak lazım. Saygı duyuyorum başarılarından dolayı ama davranışları, konuşmaları bana hiç sempatik gelmiyor. Sempati duymuyorum ama bu Ergin Ataman'ın başarısını göz ardı edeceğim anlamına gelmiyor. Filenin Sultanları Hong Kong'daydı. Kötü bir bitiriş yaptılar. Önce iki sıfır öndeydiler Çin karşısında. üç iki mağlup oldular. Sonra İtalya'ya hani bırakın set alamayı, sayı almakta güçlük çektik. O momentumu kaybetmiş gibi gözüküyor kızlar ama toparlarlar diye düşünüyorum. Çünkü düşünsenize dün sabah dünya birincisiydiler. Çin'e mağlup olduktan sonra Brezilya'nın arkasına düştüler ve Brezilya'ya da e, yenildiler bugün. Ve e, bir şok oldu bu. Çeyrek finaldeyiz ama yine de çeyrek finalde milli takımımızın rakibi Polonya olacak. Umarım toparlarlar ama görüntü görüntü çok hoş değildi.
Bir de acaba şunu mu sorgulamak gerekiyor? Bu kızların nefes alacak zamanları yok ya. Sürekli olarak bir turnuvadılar. Dün daha Teksas'taydılar. Şimdi Hong Kong'dalar. <laughs> Ben Bodrum'dan İstanbul'a gelip İstanbul'dan Bodrum'a geldiğimde üç gün kendime gelemiyorum. Onlar sürekli olarak seyahatteler. Ama tabii ki sadece bu değil. Aynı zamanda bir teknik analizi de doğru şekilde çıkarmamız gerekiyor bu anlamda. Yaparlar elbette. Her şeyden önce bayramınız mübarek olsun. Allah sağlıkla ve sevdiklerimizle, bereketle tekrarlarını görmeyi nasip etsin. Baba gibi babalar, sizin de babalar gününüz kutlu olsun. Güzel bir gün oldu. Çifte bayram gibi bir şeydi biz babalar için. Ve tabii ki bugünü hüzünle yaşayanlar da vardır. Hüzün de bu dünyanın bir parçası. Onlara da sevgi ve saygılarımı gönderiyorum en azından. Ve geçelim Avrupa Şampiyonası'na. Avrupa Şampiyonası'nda hangi takımı favori görüyorsunuz bilmiyorum. Ama e, benim için turnuva öncesinde e, bazı takımlar ön plana çıkıyordu. Şimdi sevdiğim takımlar var. Bir de şampiyonluğa yakın gördüğüm takımlar var, tamam mı? Şampiyonluğa yakın gördüğüm takımlar Almanya, İspanya, Fransa. Bu üç takımdı. Şimdi bu e, üç takımdan Almanya ve İspanya'yı gördük. Tam da beklediğim gibi bir başlangıç yaptılar. Tabii ki bu başlangıçlar biraz da mesela Almanya'nın İskoçya karşısında, ki İskoçya e, bu turnuvanın en mütevazı takımlarından bir tanesi. Kolay bir galibiyet alması onlar için pek ölçü sayılmaz. Elbette İspanya'nın futbolu büyük. Hırvatistan gibi bir takım karşısında üç sıfırlık bir galibiyet elde etmeleri çok değerli. Fakat bir dakika içinde, pardon üç dakika içerisinde kopardılar maçı. Bu da Hırvatistan'ın bir anda e, maçtan düşmesine sebep oldu. Yine de İspanya hakikaten bu turnuvanın favorisiyim ben der gibiydi. Apoletler de zaten omuzlarında hala İspanyol takımlarının, İspanyol takımının. Konuşacağız. Orada da ilginç şeyler vardı. Mesela bir Carvajal vardı. Carvajal ile ilgili ilginç bir anekdot var. Aynı zamanda Lamine Yamal, o da yine ilginç anekdota imza atan isimlerden bir tanesi oldu. Ama öncelikle e, Almanya-İskoçya maçıyla başlayalım. Söylediğim gibi İskoçya benim için bu turnuvanın en mütevazı takımlarından bir tanesi. Bir kere bu gerçeği hiçbir zaman gözümün önünden ayırmadan konuşuyorum bundan sonraki cümlelerimi. Yine de Almanya takımına şöyle bir baktığınız zaman hemen şunu söylüyorsun. Ya adamlar amma disiplinli oynuyorlar be.
Gerçekten de çok disiplinli oynuyorlar. Hem teknik kapasiteleri çok yüksek, hem fiziksel özellikleri çok önde. Taktiksel planlarını zaten söylemiyorum. Bir de çabuk oynuyorlar, çok hızlı oynuyorlar. Tak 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 tak. Topu göstermiyorlar adeta. Ee, benim tahminim Almanya'nın İsviçre ve Macaristan maçları bu karşılaşmalar oranla daha zor geçecek ama tabii ben Almanya'nın hiç zorlanmadan bu grubu lider olarak bitireceğini gördüm. Gördüm. Futbolun sürprizleri var mı? Var kuşkusuz ama o sürprizler en azından bu grupta Almanya'yla e, bizi baş başa bırakmayacak. Öyle gözüküyor. Şimdi şöyle düşündüm karşılaşma sırasında Manuel Neuer, ya acaba Almanya'nın kalesinde kim var? Bir ara bir gol sevinci için zoom yaptı kameraman, yönetmen de onu seçti. O sırada Neuer'i gördüm. Yoksa Almanya'nın kalesinde kim vardı? O yedikleri gole kadar, hani e, şeref golü derler ya, işte o şeref golüne kadar Neuer'in e, kalede olduğunu fark etmedik bile. Hani ben geçsem kaleye, Almanya'nın kalesine, ya da siz Almanya'nın kalesinde olsaydınız, Almanya öyle bir oynadı ki skor yine aynı olurdu. Yani Almanya gibi beş bir kazanırdı yani yine. Toni Kroos'a baktım, büyülendim. Bir daha baktım, daha da büyülendim. Ve artık gözümü Toni Kroos'un üzerinden ayıramadım. O nedir abi öyle? Yani sende bir çip var. O çip ayaklarına takıldı ve uzaktan kumandayla sana programlanmış paslar mı attırıyorlar? Ben hayatımda yüzde doksan dokuz pas isabeti görmedim. Ha, yaparsın. Al, ver. Al, ver. Dön, al. Dön, al. Yaparsın. yüzde doksan dokuz, yüzde yüz pas isabeti yaparsın. Ama bu adamın öne doğru attığı paslar yüzde doksan oranında. Bak, yedi uzun top atmış, yedide yedi isabet. Abi çok saygı duyuyorum. Büyüksün. Tabii ki saygı duyuyorum. Ee, neye saygı duyuyorum? Futbolu bırakma isteğine saygı duyuyorum. Zirvedeyken bırakıyorsun. Ama, ama erken be dostum. Erken gidiyorsun yani. Hakikaten erken gidiyorsun. Maçın adamı e, Toni Kroos. Az önce söyledim. Yani o rakamlar olduktan sonra e, Toni Kroos maçın adamı olmayacak da kim olacak? Bence öyle. E, yüz iki pas atmış, yüz bir isabetli. yüz iki pas, yüz bir isabet. Olağanüstü bir şey. Tabii e, maçın dikkat çeken ismi vardı. Kim bu e, dikkat çeken isim? Yok yok, o değil. Ondan bahsetmeyeceğim. O bir sonra geliyor. İskoçların kalecisi Gunn. yirmi sekiz yaşında biliyorsunuz ve bugüne kadar Gunn için kariyeri boyunca on sekiz milyon avro bonservis bedeli ödenmiş. Bana ilginç geldi. Ya siz? İskoçların kalecisi Gunn için kariyeri boyunca on sekiz milyon avro bonservis bedeli ödenmiş. yirmi sekiz yaşında bu kaleci. Ee, Nagelsmann'ı zorlayan bir isim var ve aslına bakarsanız siz de Füllkrug'un hakkını vermişsinizdir. Ya bu adam yirmi dokuz yaşından sonra milli oldu ve on yedi maçta on üç gol attı. Şimdi herkes şunu söylüyor. Diyor ki ya Füllkrug'la niye başlamadı? Abi tamam Füllkrug'la başla da. Abi kadrodaki on bir de yabana atılacak bir on bir değil ki. Olağanüstü bir on bir onda da. E, dolayısıyla Almanya'nın oyuna sonradan girenleri de son derece etkili. Yani eğer dört altı sıfır gibi bir varyasyonla oynamak istiyorsan Nagelsmann, buyurun oynayın. Kadro buna müsait. Yok eğer ben klasik bir santrforla oynayacağım diyorsan Füllkrug, buyurun size bir gol makinesi. Tebrik ediyorum Füllkrug'u. Ee, bu grubun ikincisi yüksek ihtimalle Macaristan'ı üç bir mağlup eden İsviçre olur arkadaşlar. Aksi bir fikirde olan var mı bilmiyorum. Ha, Murat Yakın'ın İsviçre milli takımının teknik direktörü olması da İsviçre'ye karşı bir sempati duymama e, sebebiyet veriyor elbette ama öyle bir sürpriz yapma şansını e, çok yüksek değil, yüksek görmüyorum zaten. Ama dediğim gibi bu grubun ikincisi yüksek ihtimal Macaristan'ı üç bir mağlup eden İsviçre olur. E, o maça gelelim. Yani e, İsviçre Macaristan karşılaşmasına. UEFA bu maçın adamını e, Granit Xhaka olarak değerlendirdi. Bir itirazım yok ama e, bana göre maçın adamı Bologna forması da giyen Aebischer'di. Bir gol bir de asistle oynadı. E, UEFA dediğim gibi Xhaka olarak açıkladı. Fakat İsviçre'de bu karşılaşmayı son anda attığı golle iki farkla kazandı. Biliyorsunuz Macaristan'ın da beraberlik şansı vardı. Fakat Macaristan o şansları kullanamadı. Ve İspanya, İspanya Hırvatistan'ı üç sıfır mağlup ederken bir kez daha neden turnuvanın favorisi olduğunu gösterdi. Bir kere pas isabet yüzdesi inanılmaz İspanya'nın. Takım birlikteliği olağanüstü. Onların da taktiksel gelişimi ve fiziksel gelişimi muazzam. Çekip koparmayı biliyorlar ve bildiler Hırvatistan karşısında. Düşünsenize ilk yarıda üç sıfır yaptılar ve ikinci kırk beş dakikasında artık maçın o karşılaşmayı hazırlık mücadelesi haline dönüştürdüler. İspanya'nın böyle bir şansı var. Ben e, Almanya'yı da İspanya'yı da turnuva öncesinde olduğu gibi turnuva içerisinde de favori olarak gördüm ve e, İspanya'yı bir kere daha takdir ettim doğrusunu isterseniz. E, maçın adamı, e, onu Paris Saint-Germain'den de tanıyorsunuz. E, Ruiz.
Fabian Ruiz bir gol bir de asistlik performans ortaya koydu. Aa, kaleci Simon da o da e, iyiler arasında yerini aldı, onu söyleyeyim. Hani böyle arada sırada gelen birkaç tane top vardı. E, o toplarda da ben kaledeyim mesajını verdi önündeki defans arkadaşlarına. Lamine Yamal tarihe geçti. Barcelona'nın bu on altı yaşındaki futbolcusu on yedi yaşına girmek üzere, artık on beş yirmi günlük bir zaman kaldı on yedi yaşına girmesine. Avrupa Şampiyonası tarihinin en genç oyuncusuydu. Şimdi de asist yapan en genç oyuncusu oldu. Tebrik ederim. Kaç yazmışlar? on altı yaş üç yüz bilmem kaç gün. Yani on yedi yaşına da birkaç gün kalmış. Şimdi bir anda böyle bir genç futbolcudan bahsediyorsun. Lamine Yamal'dan. Bir taraftan da otuz iki yaşına gelmiş Carvajal'dan. Real Madrid'in de savunma beki biliyorsunuz ve Şampiyonlar Ligi'nde de golünü atmıştı. Hatırlayın. Bu karşılaşmada inanabiliyor musunuz? Avrupa Şampiyonası'nda ilk kez forma giyiyor. otuz iki yaşındaki Carvajal Avrupa Şampiyonası'nda ilk kez İspanya milli takımının formasını giyiyor ve golünü atıyor yine. Tebrik ederim onu. İspanya benim Almanya'dan sonra sahada da favorim. Önümüzdeki haftalarda daha da oturacaktır. Önümüzdeki maçlarda diyeyim. Önümüzdeki maçlarda daha da oturacaktır. Şimdi sevdiğim takımlardan bir tanesi. Bir kere mavi formalı takımları çok seviyorum. Onun bir altını çizeyim öncelikle. En sevdiğim takımlardan bir tanesi de İtalya. Fakat İtalya'yı en son bizim hazırlık karşılaş, bizimle oynadıkları hazırlık karşılaşmasında izlemiştim. Çok beğenmemiştim. Arnavutluk mücadelesine de felaket başladılar bir kere ama Arnavutluk mücadelesine felaket başladılar demekle yetinmeyelim. Ee, geriye düştüler. Bajrami yirmi üçüncü saniyede buldu golü ki Avrupa Şampiyonası'nın en erken atılan golü oldu bu. Sonrasında ilk kırk beşte İtalya iki bir kazanmayı başardı ama bence böyle hani İtalya e, Almanya ve İspanya kadar gözüme büyük gözükmedi. Fakat tabii işte kurt bir hoca var başlarında, Spalletti. Taktiksel anlamda çok bir deh, dahi. O bakımdan İtalya'yı da yabana atmıyorum. Hemen aklıma bin dokuz yüz seksen iki Dünya Kupası geliyor. İttire kaktıra gruptan çıktılar. <laughs> Tesadüfen finale kadar geldiler ve sonra o kupayı kazanmışlardı. Ee, bence bence hem Almanya'nın hem İspanya'nın gördüğüm için söylüyorum. Fransa'yı gördükten sonra daha rahat söyleyebilirim ama şimdiden de rahatlıkla söyleyebilirim. Çok yanılacağımı da düşünmüyorum. Fransa'nın da altında bir performansla başlıyorlar. Başlayacaklar. Bakalım.
Önümüzdeki maçlar İtalya için neler gösterecek? Ee, bu grubun e, İtalya-Hırvatistan karşılaşması ikinciyi belirler. Ve üçüncünün de en iyi üçüncüler kategorisinden yola devam etme ihtimali var elbette. Maçın adamı bana göre Barella'ydı. Aynı fikirde miyiz? Barella'ydı. Ha, bir de tabii Arnavutluk'ta Rey Manaj ve Muçi vardı. Muçi seksen yedinci dakikada oyuna girdi. Aslına bakarsanız Rey Manaj da sonradan oyuna girdi. Yani fikir verecek kadar uzun süreli forma giyemediler ama Muçi için, e, Rey Manaj için ayrı bir parantez açabilirim. doksanıncı dakika oynanıyordu. iki bir İtalya'nın üstünlüğü sürüyor. Sağ taraftan çaprazdan Donnarumma ile karşı karşıya kaldı Muçi. Daha doğru bir vuruş yapabilse, Muçi diyorum, özür dilerim. Rey Manaj daha doğru bir vuruş yapsa Donnarumma'yı biraz daha sıkıntılı hale getirebilir. Belki de beraberlik golünü atabilirdi. Ama Rey Manaj bu şansı iyi değerlendiremedi. Sonuçta Arnavutluk bir sıfır öne geçtiği karşılaşmayı iki bir kaybetti. Bakalım e, üçüncü e, kim olacak bu grupta? E, Hollanda-Polonya karşılaşması yine geriye düşen ve kazanan bir takımdan bahsedeceğim. Yine sevdiğim bir takımdan bahsedeceğim. İtalya gibi Hollanda'yı da ben çok, çok severim. Hollanda sevgim de Almanya-Hollanda finali vardı ya bin dokuz yüz yetmiş dört Avrupa Şampiyonası'nda, Dünya Kupası mıydı? Neyse. Ee, orada kaybetmişti iki bir e, Portakallar. Ben o gün bugündür Hollanda'yı çok severim. Ama hani Hollanda forması portakaldır abi. Bugün lacivert ağırlıklı bir formayla çıkmışlar. Tamam, forma çok güzel, itirazım yok ama tribünler portakal renginde. Sahada lacivert formalı birileri var. Kim abi bunlar? Hollanda portakal değil midir abi? Hollanda portakal rengi formayla çıkar. Biraz yadırgadım bu anlamda ki yeniliğe açık bir adamımdır. Ama bazı simgeler değişmemeli diye düşünüyorum. Tabii Hollanda taraftarların da e, tıpkı Arnavutlar gibi e, sokakları rengarenk e, bir bayram yerine dönüştürdüğünü söylemem lazım. Güzel bir espri var orada da. Şöyle, Arnavutlar kızdırmak istiyorlar şeyleri, Hollandalıları. <laughs> Spagetti kırıyorlar önlerinde. Bir tane İtalyan var. Aa, böyle yapıyor. <laughs> Çok güzeldi. Arnavutlar da gülüyorlar tabii yaptıklarına. Ya futbol bu işte, birazcık da eğlence, işin eğlencesi. Arnavutlar, İskoçlar, Hollandalılar özellikle e, Almanya sokaklarına, Almanya şehirlerine, Avrupa Şampiyonası'na güzellik katan taraftar grupları olarak e, göze çarpıyor. Fakat mesela bir şey var. Bugün ayın kaçıydı? Bugün Haziran'dayız. Haziran'ın kaçı bugün? on altısı. Peki Adam Buksa'nın kaçıncı milli maçı sizce?
on altıncı milli maçı. Peki kaç numara giyiyor? <laughs> on altı numara. Kaçıncı dakikada gol attı? on altıncı dakikada Adam Buksa, onu da Antalyaspor'dan biliyoruz, tanıyoruz. Tebrik ederim. Ee, ama tabii e, şimdi geleceğim ona. E, Hollanda, onlar da Almanya ve İspanya'nın gerisindeydiler. Maçın iyisi Gakpo. Kuşkusuz Gakpo. Ama bence maçın adamı oyuna girdi. Neredeyse girer girmez seksen üçüncü dakikada Hollanda'yı galibiyete taşıran, taşıyan golü attı. Kim o? <laughs> Weghorst. Evet, Weghorst. Bu golle birlikte bir kez daha projektörler Weghorst'un üzerine doğru çevrilmiş oldu. Bakalım nereye transfer yapacak? Tekrar döner mi sizce Türkiye'ye? Var mı öyle bir ihtimal? Ne dersiniz? Ha? Bakalım. Ee, bir de tabii Eriksen'e saygı duruşunda bulunmam lazım. Danimarkalı futbolcuya. Slovenya ile Danimarka maçı vardı. Kaç kaç bittiğini bilmiyorum. Fakat bir önceki, daha doğrusu iki bin yirmide kalp kriziyle yerde yığılan Eriksen Danimarka'yı bir sıfır öne geçiren golü atmıştı. Bu böyle hikayeler beni çok etkiliyor. Ben futbolun böyle hikayelerle güzelleştiğini düşünüyorum. Bir de Avrupa Şampiyonası gollü başladı ama güzel gollerle başladı. Yani akan oyun golleriyle başladı. Asıl ilginç nokta e, golle başladı ama iki gol atan yok. Yani bir maçta en az iki gol atan yok. Gol dağılımı farklı farklı isimler üzerine. Umarım böyle devam eder. Böyle kaliteli, güzel devam eder. Biz birazcık daha tabii e, haftalar şeyler ilerledikçe, maçlar ilerledikçe acaba kim gelir Türkiye'ye? Bizimkiler hangi futbolcuyu daha çok gözlemliyorlar falan gibi e, haberlerinde peşinde koşacağız. Şimdi dönüyorum sizin yazdıklarınıza ama e, bu yayınlarda böyle çok fazla sizin yazdıklarınıza bakamıyorum. Öncelikle onu söylemem lazım. Gece yayınlarında olacak o. Milli takımımızla ilgili bir şeyler e, yazarsanız eğer onu maç günü değerlendireceğim. Tevfik merhaba. İtalya ve İngiltere kağıt üzerinde daha hareketli ve favori gözüküyor diyor Tevfik. Bakalım. Çağrı merhaba. Ee, buradan bakınca futbol Serap. Evlatlarına sağlıklı ömrün olsun diyor. Sağ ol Serap, teşekkür ederim. Yiğit Zan genel olarak favori olarak görülen takımlar iyi gidiyor diyor. Aynı fikirdeyim. Sırplar sürpriz yapabilir diyor Engin Tuğrul. Evet, bu akşam bakalım İngiltere-Sırbistan karşılaşmasında Sırbistan bir sürprize imza atacak mı? Göreceğiz birlikte. Ben de biraz sonra o karşılaşmayı izlemek üzere çocukları uyuttuktan sonra ekran karşısında olacağım.
Santrforsuz olanı da iyi olmayan Almanya nereye kadar gidecek diyor Robin. Göreceğiz, bakacağız. Nereye kadar gidecek. Kerem Frankfurt'tan selam gönderiyor. Kemal Karadaş, Kerem Karadaş merhaba sana da. Ee, hayat hayat sınavdır. Beşiktaş'ın Hummels transferi ne oldu be abi diyor. O hala askıda duruyor. Uğraşıyor Beşiktaş Hummels transferi için. Cevabım bu. Nelson bu Danimarka e, takımında ilk on birde olmalıydı diyor Rasim Can. Rossi her maçta bir gol atmıştı. Evet. bin dokuz yüz seksen iki Dünya Kupası'ndan bahsetmiştim ya size. Brezilya'dan şampiyonluğu almıştı İtalya. Ona bir atıfta bulunuyor. Gol kralı da Rossi olmuştu. Bence Dursun Özbek ligi Fener'e bıraktı diyor Orhan Coşkun. Orhan, Avrupa Şampiyonası başladı. Gel buraya. Gel buraya. Ee, Rasim Can, Weghorst attı, portakallar kazandı. Doğru. Orhan sol beke çare bulamazlarsa diyor. Galatasaray için kötü diyor iş. Peki. Danimarka bir, Slovenya bir. Teşekkür ederim Tevfik. Birkaç e, Murat sen de yazmışsın. bir bir berabereymiş. Tekrar teşekkür ederim. E, İngiltere kadrosu çok, devamını okuyamıyorum Rasim. Yani orada bir ikon var. O ikonun üzerine geliyor. Dur. Şunu şöyle yaparsam galiba okuyabileceğim. Bu arada artık e, vedada etme zamanı geliyor. Hmm, geliyor. Evet. Çok iyiymiş diyor. Evet. İngiltere kadrosu çok iyiymiş diyor. Arkadaşlar bu akşam da benimle birlikte olduğunuz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, gece yayınlarına biraz ara veriyorum. Stüdyoyu biraz düzenliyorum, düzelteceğim. E, onun için biraz daha böyle manzaraya e, uygun saatlerde sizle birlikte olmak istiyorum. Çocukların da uyku saati gelmeden. Hepinize tekrar tekrar teşekkürler. Umarım güzel bir yayın olmuştur. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir de sürekli mesaj göndermeyi, tamam mı? Ama özellikle beğenmeyi. Görüşmek üzere. Allah rahatlık versin. Bir kez daha bayramınız mübarek olsun. Babalar gününüz kutlu olsun.